Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size yeni bir videoyla tekrardan karşınızdayız. Bu videomuzda size kuş pisliği en kolay bir şekilde nasıl temizlenir bunu göstereceğiz. Bu gerçekten çok önemli bir husus olduğu için size küçük bir video hazırladık. Kuş pisliğimiz yaklaşık iki üç günlük bir pislik. Bu iki üç gündür aracın yüzeyinde. Şimdi bunu genelde yıkamacılar veya siz kendiniz çıkartmak için veya çıkartırken uyguladığınız yöntemlerle buraya zarar verebiliyorsunuz. Aslında kuş pisliği de içinde bulundurduğu asitik yapıdan dolayı aracın yüzeyinde eğer uzun vadede almazsanız aracın yüzeyine zarar verir. İçindeki asit maddeden dolayı boyayı yakmaya başlar. Bunu çıkartmanın en kolay yöntemi, arabayı yıkamacıya gittiniz. Yıkamacı yapıyorsa bu işi, bu kuş pisliğini gördü. Arabaya su vurmadan önce bu kuş pisliğini malum yıkama tabancasıyla üstüne su vuracak, bırakacak. Bunun üstüne, bunun üstüne, bunun üstüne. Daha sonrasında aracın tamamına bu suyu vuracak ki bir sonraki geri geldiğinde bu kuş pisliği yumuşasın ve çok kolay bir şekilde araca zarar vermeden bu kuş pisliğini yüzeyden alsın. Zarar verir demesinin sebebi şu: bazı araçların yüzeyinde poliüretan kaput koruma malzeme oluyor. Bunu çıkartmak için de tanzikli suyu yakından vurduklarında tanziğin barı çok yüksek olduğundan dolayı burayı zarar verebiliyor. Yani üstündeki malzemeyi kesebiliyor. Bunun için veya buralarına, buralarına kuş pislemiş oluyor. Buradaki plastiklerini kesebiliyor. E, kapı fitillerini kesebiliyor. Bunların zarar vermemesini engellemek adına kuş pisliğini yumuşatmamız gerekiyor. Kendimiz temizleyeceksek de herhangi bir şekilde e, cam şişesi olur, herhangi bir şekilde fıs fıs içine su doldurabileceğimiz, sadece su. Başka bir şey olmasına gerek yok. Su doldurup kuş pisliğinin üstüne sıkacağız. Ve biraz bekleyeceğiz. Arabamızı bir yere park ettik. Yarım saat olur, bir saat olur, iki saat olur, bir gün olur, üç gün olur. Üç gün sonra geri geldik, baktık ki aracımızın e, kaportasını kuş pislemiş. E, aracımızın kapı gözünde olur, bagajında olur. Halihazırda taşı, taşıdığımız çok büyük yer kaplamayacak olan şişemizle e, yüzeyimizi ıslatıyoruz. Kuş pisliği yumuşamaya başlıyor. Zaten şu anda da görüyoruz zaten yumuşamaya başladığını. Suyu vurduğum anda bile hiçbir şekilde müdahale etmeden bu yüzeyden bunun zaten gittiğini görüyoruz. Yapılan en büyük yanlışlardan biri, bunu yumuşatmadan bunu ne yaptık? Islak, genelde ıslak mendil bunda kullanıyorlar. Islak mendille bunu silmeye çalışıyorlar. Silmeye çalıştıklarında kuş pisliği iki üç gün içinde gerçekten çok sert bir yüzey haline geliyor ve ya bildiğiniz taş gibi yüzey oluşturuyor diyebilirim. Bu bezle beraber birleştiğinde arabanın yüzeyine çok derin çizikler verebiliyor. Siz veya yıkamacınız bu uygulamış olduğum yöntemleri yaparsa aracınıza kesinlikle ve kesinlikle zarar vermeden e, bu kuş pisliklerini yüzeyden temizlemiş olursunuz. Bu videomuzu da beğendiyseniz abone olmayı, bildirim çanını ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.